Arada kanalıma hala abone olmayanlar var. Lütfen aşağıdaki butondan abone olun. Size telefonu çekip telefonla böyle böyle ters çeviriyor. O yüzden sıkıntı oluyor.
A few moments later.
Kapıyı kilitledin. Herkese günaydın. Arkadaşlar İstanbul'a gidiyoruz. <laughs> Evet, neden gidiyoruz diye sorun olacaksa zaten başlıkta göreceksiniz ama R25 almaya gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah yani nazar falan değmeden bir sürüş geçiririm. Ne diyeceğimi bilemedim şu an. Neyse, dediğim gibi ben size yol boyu vlog çekeceğim. Lakin ben biraz uykuluyum şu an. O yüzden böyle tam cümleleri toparlayamıyorum. Bir buçuk saat sonra falan ayılmış olurum. O zaman böyle tane tane güzelce konuşuruz sizle. Zaten bütün her şeyi çekeceğim. Yani çekebildiğim kadarıyla. Şimdi zaten daha Ankara'dayım. İşte birazdan İstanbul yoluna çıkarım. Ondan sonra da işte İstanbul'a giriş, bayiye gidiş falan filan filan. Bunların hepsini çekeceğim inşallah. Unutmazsam eğer. Unutursam da beni affedin. Öyle yani. O zaman şimdi tekrar kaydı kapatıyorum. Şimdi birkaç tane şu an kesit var. <laughs> Sabah da 2-3 tane çektim. Şimdi onları da nasıl birleştireceğimi kafamda kurgulamaya çalışıyorum ama siz zaten alıştınız benim konuşamayışlarıma. O yüzden çok da sorun olacağını düşünmüyorum. Size telefonu çekip telefonla böyle böyle ters çeviriyor. O yüzden sıkıntı oluyor. <laughs> Neyse, öpüldünüz. İstanbul yolunda görüşmek üzere. Bir dakika bakayım, oldu mu? Vallahi oldu. Arkadaşlar ablanız ayıldı. <coughs> Gözüm düşürmeseydim iyiydi. Şimdi benzin almaya geldik. Bir şeyler yiyeceğiz çünkü ben yine biliyorsunuz açken çok huysuz ve aksi olduğum için bunu 10 kere söyledim herhalde. Birazcık huysuzluk yaptım ve durdurdum en sonunda bizi. Çünkü çok acıktım abi. Sabahtan beri zaten bir şey yemedik. Bir de başıma ağrı çıktı. Yani Böyle sancı, anladınız mı? Bir de ben size maskeyle konuşmak hiç istemiyorum ama bir saniye. Önemlidir. O yüzden takmak zorundayız. Şimdi dediğim gibi benzinlikteyiz. Birazdan yemek yiyeceğiz. Daha İstanbul yoluna giremedik bu arada. Çünkü arkada romork var ve romorktan dolayı çok yavaş gidiyoruz. Ama otobanda basarız herhalde. Çünkü çok sıkıldım ben. Bir ara zaten uyuyordum yani. Şaka yaptım. Böyle 5 saniye böyle bir gittim mi geldim. <laughs> O yüzden. Ha bu arada ben size Instagram üzerinden işte bir haberim var falan filan diye duyuru yaptım. Herkes işte sen motoru satmadın mı, nasıl vlog geliyor bilmem ne yazmış. Arkadaşlar illa vlog motorla mı oluyor? Lütfen bakın ne güzel çekiyorum şu an. Dediğim gibi ayıldım. O yüzden çenem açılmış olabilir birazcık. Beni idare edeceksiniz. Bu arada ben göremiyorum. Neyse gözlüğümü takayım. Çok havalıyım. Bakın lanet olsun. <laughs> Neyse öyle yani. Şimdi birazdan ben yemek yemeye gideceğim için kapatıyorum. Hepinizi öpüyorum. Kayıt açarım ya zaten. Niye ben sürekli bitirme konuşması yapıyorum fark ettiyseniz sürekli. Sürekli böyle sanki bir daha kayıt açmayacakmışım gibi. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada kanalıma hala abone olmayanlar var. Lütfen aşağıdaki butondan abone olun. Çünkü ben söylemeyince olmuyorsunuz. Ben siz olursunuz diye düşünmüştüm. O yüzden söylemiyordum. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Neyse. Bu arada R25'in rengini söylemedim. Bari o sürpriz olsun diyerekten yemeğe kaçıyorum ben. Görüşürüz. Böyle araya bir kesit olarak <laughs> atacağım bunu. Arkadaşlar ön kamerayla çektiğim için birkaç kayıt izledim ve kamera beni ters çeviriyor. O kadar çirkinim ki, o kadar çirkinim ki. <laughs> Neyse idare edin artık zaten. Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım deyip tekrar kaçıyorum ben. Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu an İstanbul'dayız. İstanbul'un neresindeyiz efendim şu an?
Bağcılar. Burası Bağcılar.
Bağcılar'dayız. <laughs> Evet, vlog bu şekilde devam ediyor.
Merhaba.
Motor almaya geldik şimdi. Daha doğrusu motor almaya arkadaşımla beraber geçeceğiz. O buldu bana motoru, çok sağ olsun. Teşekkür ederim buradan.
Ben buldum.
Buradan Başaran Otomotiv'e çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Başaran Otomotiv. Reklamını yapar mısın lütfen?
Reklamını yaptım zaten şu an. Şimdi bir arkadaşımızı arıyoruz.
Ayhan Bey açmıyor.
Ayhan açsın yoksa döveceğim Ayhan'ı.
Uyuyordu.
Yo, az önce bana mesaj atmış ya.
Allah Allah.
Öyle işte arkadaşlar. Şimdi motoru alalım, romorka yükleyelim. Sonrasında zaten çekeceğim hepsini.
Romorku da çekmiş.
Motor almaya gittiğimiz yerde de çekeceğim. Şimdi sadece bir ön izleme gibi bir şey çekeyim dedim.
Açmıyor hayırsız.
Öyle. Ama Ayhan açmıyor. Ayhan'ı da alacaktık yoksa şey videonun içine.
Ünlü olacak. Şimdi
Evet, şimdi Ayhan'ı tekrar arayacağız. Çünkü <laughs> açarsın inşallah.
Crank 250'yi arıyoruz.
Aynen. Crank 250 arıyoruz.
Şöyle gelelim de videoda çok çıkmasın bizim
Şuraya mı? Bizim şey romorkun üstüne oturalım.
Alo. Ha? Bak kim var burada. Bak kim var.
<laughs> Oğlum. <laughs> Ne Eskişehir oğlum ya, motor almaya geldim.
Bak Eskişehir.
Durun arkadaşlar, Ayhan'ı gösterelim size.
Ayhan videodasın, küfür etme koçum.
<laughs> YouTube çok gerildi.
Sinirli, gergin, gergin.
Eskişehir'e gitmedim diye bana küstü arkadaş. Neyse şimdi motor almaya gittiğimizde tekrar açacağım kaydı, görüşürüz.
Agacım. Gelseniz hanımefendi.
Arkadaşlar bu yanımdaki şahısla artık bağımı koparıyorum. Motor aldıktan sonra bütün iletişimimiz kesilecek.
Evet.
Çünkü ben çirkinsin dedi.
Yok öyle bir şey olur mu ya? İlayda her zaman güzel.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet şimdi şey bekliyoruz.
Müşterileri.
Büyüklerimizin işlerini bitirmesini bekliyoruz. Onlar işlerini bitirince biz
Babam büyük ticaret yapıyor şu an. Doblo satıyor.
<laughs> şeye gideceğiz. Yamaha bayisine gideceğiz değil mi?
Aynen.
Aynen bayiye gideceğiz.
Bayi bizim.
<laughs> Bayi bizim, semt bizim.
Sen bizim.
Ondan sonra oradan motor alacağız. Sonra bir yemek yeriz. Çünkü ben acıkacağım yüksek ihtimalle.
Aynen.
Evet yemek yeriz.
Yemek yiyeceğiz.
Ondan sonra da zaten Ankara dönüş yolcusuyum.
Aga. Gelin mi ben de arkanızdan arayayım?
Kısa ve öz. Evet R25 ile Hasan'ı da götüreceğiz buradan <laughs> arkadaşlar. Öyle yani. Bu arada İstanbul'da herhangi bir otomotiv işiniz falan olursa Hasan'ı arayabilirsiniz. <laughs> Numarasını bırakıyorum.
Evet.
0534. Öyle yani. Neyse ben size sonra yayarım onun numarasını.
Aynen. Benim numaram yayılacak, ben ondan korkuyorum.
Evet. Çok, bu arada saçlarım çok kötü durumda.
Mor.
Sanki 5 gündür duş almamış gibi. <laughs>
Lan Ayhan.
Şakaydı, buraları koymayacağım. Buraları keseceğim zaten.
Bunlar şey. Merhaba arkadaş.
Hani söylemek istediğim bir şey var mı Hasan?
Söylemek istedim. Şu an çok garip duygular içerisindeyim. Kalbim yerinden çıktı.
Beni gördü ya, var ya o kadar mutlu ki şu an beni gördüğünde.
Aga be.
Hasan'a diyorum ki sola bak diyorum. Sola bakacağım diyor, sağa bakıyor, sonra diyor ki neredesin? O kadar değişik bir insan.
Aa İlayda buradaymış.
Sonra ben de arabanın içine böyle yapıyorum. Sanki duyacak beni.
Aa duydum İlayda el şifresi.
<laughs> Çok büyük sıkıntılardayız, dardayız. Evet.
Neredeyiz aga? Benzin yok.
Siyah R25'e ben çöktüm. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben de siyah aldım. Maviye ihanet edeceğim.
Kıskanıyor biraz da.
Kıskanıyorum.
O yüzden kıskananlar çatlasın diyerekten şu an burada kaydı kapatıyorum. Bayiliğin önünde tekrar açarım. Yüksek ihtimal kamera Hasan'da olur. <laughs> Hasan açar.
Aynen. Kameraman ben olacağım.
Aynen. O yüzden şimdilik görüşürüz.
O heyecandan.
Emir dedi böyle böyle oğlum dedim, kaça vereceğiz motoru dedim. Yabancı dedi. Dedim o zaman dedim ver 60'a dedim. Dedi baba dedi arkadaşım dedi. Hele para kazanmıyor. Dedi o kazanmayalım dedi.
Ya sen adamı diyorsun ki.
Vallahi Emir öyle dedi bak ha Kur'an çarpsın.
Ben öyle mi?
Gerçekten çok teşekkür ederim vallahi.
Ben yoksa ben hani 60'tan aşağı vermem motor başkasına.
Dur kamera kayıtları var.
<laughs>
Bak duydun mu İlayda?
Allah razı olsun, çok teşekkür ederim.
Yani bana teşvik emir et yani ha.
Vallahi çok teşekkür ederim, sağ olun.
Artık Emir'e bir yemek ısmarlarsın.
Ismarlarım. Feda, yemek feda olsun.
Anladın mı?
Vallahi feda olsun değil mi?
Emin dedi baba dedi dedim kar, para kazanmayacak mıyız?
Tabii ki de.
Baba dedi yok dedi bundan da kar etmeyelim dedi.
Arkadaşlar şimdi bir yol aşamasını ufak çekebildim. Hasan'ın babasının konuşması var. Orayı ekleyeceğim <laughs> size. Hatta bunu izlemeden önce, aynen bu kesiti izlemeden önce onu izleyeceksiniz.
Abla satıyor.
Biz bebeğimizi aldık arkadaşlar. Evet, aldık.
Aldık. Çok şükür aldık artık.
Şimdi size ufak böyle bir dış çekim videosu ekleyeceğim buraya. Onun dışında çok, yani ne bileyim böyle çok garip duygular içerisindeyim. Aşırı çok tatlı, şunun tipe bir baksana.
Allah'ım elim titriyor.
Evlat gibi çok güzel maşallah.
Maşallah.
Ağlayacağım şimdi. Şimdi sıra sende şimdi.
Evet.
Arkadaşlar rengi önce kapak kaydı.
Dur. Bu nereye çekiyor lan? O senin R25'in.
Benim mi?
Git git. Bak bak geliyor.
Allah.
Lan nerede? <laughs>
Kalbim sızladı. Çocuğumun sesini duydun mu?
Duydum çocuğun sesi.
Pırr değil artık.
Brrr. Artık
Arkadaşlar artık benim de R25'im var. Zor geliyorsa yaşam R25 alacaksın paşam.
ya bak R25 aldık hala MT'lere bakıyorsun. Ha?
Arkadaşlar Naked bir bağımlılıktır. Vazgeçemiyorum. Burada yüz yüze görünce Naked'ı aşırı içim kabardı. <laughs> Arkadaşlar hava 33 derece ve biz hala yoldayız.
Yanıyoruz.
Çünkü trafik malum İstanbul trafiği olduğu için. Pardon, İstanbul trafiği.
İstanbul, İstanbul, Bağcılar.
Aynen. Bağcılar trafiği çok sıkıntılı mevzular ha. Bir de gerçekten manyaklar. Bakın bunu detaylı olarak motor üstünde konuşacağız sizle.
Az önce adam bu çekiyordu.
Ne?
Adam. <laughs>
<laughs> Dalga geçiyorsun değil mi lan?
Dalga.
<laughs> Şu an neredeyiz biliyor musunuz? Batışehir'deyiz. Bu arada şunu diyeceğim. İstanbul'da olup da görüşemediğim arkadaşlarımdan çok çok özür diliyorum. Çünkü gerçekten hani kısıtlı bir zaman içinde geldim ve sadece motor almak için geldim gibi bir şey oldu, anladınız bence. O yüzden ben niye konuşamıyorum ya, neyse.
Kesin linçleneceğim ben.
Ama Hasan'la görüştüm. Çünkü canım kanka. <laughs>
<laughs> Motoru ayarladım. <laughs>
Asla motorumu ayarlamadı. Neyse öyle işte. Bu arada R25 bulamayan arkadaşlar Hasan'la iletişime geçebilir. Onlar çok güzel buluyor gerçekten.
Ben de aynen başarılı oldum.
Oha. İlk defa. Oo, trafik ne lan?
O da sıçtı.
Oğlum.
Dur aynaya bakabilir miyim ricanızla?
Bakabilirsin tabii. Buyurun, merhaba. Arkadaşlar yemeği yaptırdık.
Köfteleri yaptırdık.
Aynen. Şimdi tekrar dükkana gidiyoruz. Biz yemek yiyip oradan ben Ankara yolcusu.
Ben de Doblo satacağım.
Dolu satış.
Şanışer'in yeni müziğini inşallah.
Arkadaşlar Şanışer dinliyoruz. Evet arkadaşlar çok kaliteli vakit. Şanışer dinliyoruz. Arkada köftelerimiz var. Ama sıra varmış. Bayağı bekledik ya. Ne çıkmadık, sakin ol.
Dayıcım görüyorum daha çıkmadım.
Ah. Öyle yani. Şimdi gidiyoruz.
Düşme.
Neyse telefonum şarjı yok. Hepinizi öpüyorum. Yüksek ihtimal kaydı kapatamayacağım. O yüzden şimdiden kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
<laughs>
Duydunuz. Görüşürüz.